Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirminci Olağanüstü Tüzük Kurultayı, Genel Merkez'in kurultaya getirdiği şekliyle hiçbir değişiklik olmadan oy çokluğuyla kabul edildi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel oylama sonrası teşekkür konuşması yaptı. Özel, C H P açısından tarihi bir günü geride bıraktıklarını vurguladı.
Cumhuriyet Halk Partisi açısından tarihi bir günü geride bıraktık. Belki de bugünden çok daha önemli iki gün yaşamak üzere de birazdan bu salondan ayrılacağız. Şüphesiz Türkiye bu tüzükle ilgilendi. Partililerimizden samimi olarak bu tüzükle ilgilenenler var. Çok uzatacak değilim. Bu teşekkür konuşması aslında vekaleten yapılan bir konuşma. Çünkü başta dedim ya, ne benim için ne bir başkası için bu tüzüğün bir maddesi ya da hepsi ne güven oyudur ne güvensizlik oyudur. Bu tüzük kurultayının sonunda ortaya çıkan tabloda kazanan kaybeden yoktur. Kazanan Cumhuriyet Halk Partisi'dir.